Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Kanka, A B C Üniversitesi mezunları birbirini nasıl tutuyor bir bilsen. Ya bu İspanya nasıl bir jenerasyon yakaladı ya? Etrafındaki beş kişinin toplamısın. Bu sözler size tanıdık geldi mi? Eğer geldiyse bir de mister Corporate Life gözünden bugün jenerasyonlara ve etkilerine bakalım isterim. Ne dersiniz? Herkese tekrar merhaba. Kariyer ve iş yaşamını bilim, felsefe ve tabii ki popüler kültür penceresinden incelediğimiz mister Corporate Life kanalına hoş geldiniz. Hazırsanız bu videomuzda hangi sorulara cevap bulacaksınız? Gelin beraber bakalım. Coğrafya ya da ailem, okulum, kaderim mi benim ya? Ah şunu tanıyor olsaydım neler yapardım neler. Bir şansım daha olsa kimlerle aynı dönemde kendimi geliştirmek isterdim. Yıla aşk meşk ilişkiler <laughs> konularıyla bomba gibi girmiştik. Bomba gibi de devam edelim istiyorum. Daha önce kanalımızda networking, referanslar ve liyakat hakkında bolca içerik ürettik. Bu sefer profesyonel gelişimimize jenerasyon ve sosyal öğrenme kavramıyla bakmayı istedim. Bu konuyu gerçekten çok önemsiyorum. Kendim de eğitmen kimliğimle jenerasyonlarla çalışan biri olarak her bir jenerasyon içinde öğrenmenin kuvvetinin jenerasyondaki kişilere bağlı olduğunu oldukça net gözlemleme imkanım oluyor. Hani şu meşhur söz var ya videonun başında söylediğimiz, etrafındaki beş kişinin toplamısın. Peki <laughs> neden önemli? Coğrafya, aile ve arkadaşlar, okullar kader midir? Ne dersiniz? Şimdi sizleri bir grup insanla tanıştırmak istiyorum. Süper bir jenerasyonun parçası olmak. Robert Koleji, Bülent Ecevit, Hüseyin Özyeğin, Cem Boyner, Melih Kibar, Harvard, Barack Obama, Bill Gates, Natalie Portman, Mark Zuckerberg, École Normale Supérieure, benim en sevdiğim bu. <laughs> Pierre Bourdieu, Michel Foucault, Jacques Derrida, neredeyse hepsi aynı dönemden bu arada. Ve belki de hepimizin çok sevdiği doksanlar Pop, Kenan Doğulu, Tarkan, Mustafa Sandal, Sertab Erener, Levent Yüksel ve daha niceleri. Sanırım bu kişileri ait olduğu grupları görünce benim çok fazla bir şey söylememe gerek kalmamıştır diye düşünüyorum. Tam da burada en batılısından, iz bırakanından bir, bir reçete vermek gerekiyor bence. Hatta çalıştığım alandan, yani kariyer gelişimi adına mister Corporate Life imzalı bir söz <laughs> kullanmak istiyorum. Kariyer gelişiminin en önemli anahtarlarından biri ilham veren rekabet, ki rekabeti çok severiz, ve birbirinden öğrenen, aynı zamanda geliştiren bir topluluğun parçası olabilmek. Ve şimdi sizleri bambaşka bir ortama götüreyim. bin dokuz yüz yirmi yedi Solvay Konferansı.
Bu fotoda yirmi dokuz kişiden on yedisi Nobel aldı. Kimler mi aldı? Ya da kimler mi var bu fotoda? Albert Einstein çok ünlü, atom fiziğinin kurucusu. Marie Curie, radyoaktiviteyi bulan bilim insanı. Max Planck, kuantumun öncülerinden ve Planck sabiti, ışınım yasasını bilime sunan insan. Niels Bohr ki ben çok severim. Maddenin parçacık mı yoksa dalga mı olduğu üzerine yaptığı araştırmalarla çığır açtı. iki bin yirmi ikide de iki tane fizikçi Einstein'ın söylemleri üzerine belki biraz da onu ezerek, e, Niels Bohr'un söylediklerini kanıtladı gerçekten. Alexander Schrödinger, kuantum mekaniğinin kurucularından ki Schrödinger kedisi olarak deneyi çok iyi biliniyor. Bu konferans esnasında bu kişiler genellikle altmış yetmiş yaşlarında olan, e, insanlar diyebiliriz ve bu süper jenerasyonun parçaları ve günümüzün bilim dünyasını yüz yıl öncesinden bu nesil kurdu ve hala birçok nesle de ilham veriyor. Aynı yerde doğmadılar, <laughs> aynı coğrafyayı paylaşmıyorlar. Hatta çoğu Birinci Dünya Savaşı'ndan kaçan, İkinci Dünya Savaşı, Savaşı adına da Almanya'ya hizmet etmeyi reddeden bilim adamları. Çoğu varlıklı bile değil. Benzer eğitimleri almamışlar. Ortak yönleri sadece merak, istek ve dünyayı değiştirme ülküsü. Bir bilim insanının anlama çabasına duyduğu aşk. Hani ikinci sorumuzda sormuştuk ya, ah şunu tanıyor olsam neler yapardım neler diye. Bakın iki önemli isim. Albert Einstein ve Niels Bohr. Solvay konferansında Einstein ve Bohr arasında olan tartışmada madde dünyasını Bohr'un olasılıklara dökmesi, Einstein'ın Tanrı zar atmaz deyişi, illa yükselmek için kanka olmanıza, aynı yaşta olmanıza bile gerek yok. Fikirleriniz belki de dünyaya bakış açılarınızda sizi bir araya getirebiliyor. Başka bir örnek daha, benim hani çok sevdiğim <laughs> vardı ya, École Normale Supérieure, Fransa'da bir önemli okul. Pierre Bourdieu, Michel Foucault ve Jacques Derrida'nın yetiştiği okul. Bunların hepsi neredeyse aynı dönem Fransa içerisinde doğmuş ve bu ekolden yetişmiş, bu okuldan yetişmiş bilim insanları. bin dokuz yüz otuzlarda doğmuşlar ve ortak yönleri sadece bu okula beraber gitmeleri. Ayrıca Fransa o zaman büyük bir ülke de değil, dünyaya damga vuracak bir dünya gücü de yok. Bu üç isim sosyoloji ve felsefe alanında dünyaya damgasını vuran postmodern akımın öncülerinden. Birbirlerinden etkilendikleri alan ise okulları ve belki de yaptıkları çalışmalar, orada birbirleriyle olan temasları. En tanınanları Foucault, varlıklı bir ailenin çocuğu. Bourdieu ise daha Fransa'nın ücra köylerinden yani gelen, taşradan gelen bir genç. Okula bursla kabul ediliyor. Aynı aile ve yaşam tipinin de parçası değiller. Pierre Bourdieu, Michel Foucault ve Jacques Derrida, École Normale Supérieure'deki zamanlarını tam olarak kesiştirmeseler de diyelim, biri başlayıp biri bitirse de diyelim, entelektüel çevreleri ve ortak akademik ilgileri dolayısıyla da tanışıklıkları gelişmiş üç bilim insanı.
Örneğin Derrida ve Bourdieu aynı dönemde okuldalarmış. Bourdieu ve Foucault arasında dolaylı bir rekabet olduğu söyleniyor. İkisi de toplumsal yapılar ve iktidar ilişkileri üzerine çalışmışlar. Ancak metodolojik olarak biraz farklılar. Bilim insanlarında böyle şeyler vardır biliyorsunuz. Foucault daha çok yapı söküm veya işte buna bağlı tarihsel odaklı çalışmalarla anılırken Bourdieu ise saha araştırmaları ve toplumsal pratiklere olan yaklaşımlarıyla tanınıyor. Derrida ve Foucault, ki yapı sökümden bahsettik, yapı sökümün babası diyelim Derrida'dır. Derrida ve Foucault'un ilişkisi ise daha doğrudan ve karmaşık. Derrida Foucault'un Delilin Tarihi eserinin üzerine yönelik eleştiriler yazmış ve bu ikisi arasında bir soğukluğa neden olmuş. Ancak her iki düşünür de postmodern geleneğin en önemli öncülerinden biri. Ki ben yine postmodernizmi bilimle alakalı ve iş yeriyle alakalı bütün teorilerde de anlatıyorum veya çalışmalarıma da katıyorum. Bilim ve felsefe dünyası durumlar böyle. Ya peki spor? Beraber oynayan potansiyelli oyuncuların birbirini geliştirmesi tesadüf olarak adlandırmak oldukça zor. Hatta Malcolm Gladwell'in çok ünlü bir eseri var, Outliers. Türkçe'ye de çizginin dışındakiler diye çevrildi. Aynı dönem içerisinde doğanların ve yetişenlerin birbirine yaptığı etkiden bu kitapta oldukça sık bahsediliyor. İlk bölüm okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Şimdi okul dönemlerinize dönmenizi rica ediyorum. Derslerini iyi alan öğrencilerle olduğunuzda derslerinizin nasıl daha iyiye gittiğini çok iyi hatırlarsınız herhalde. Hatta aileleriniz, yaptığınız arkadaşlıklar. O yüzden ekstra önem verir bu aileler hani arkadaşlıklarınıza. İş yerine geri dönelim. Rekabette, rekabet ettiğiniz kişiler daha üst seviyelere oynuyorsa siz de kendinizi ona göre konumlandırırsınız. Günümüzde yapay zekada gelişirken bu etkileşimlerden faydalanıyor. Nasıl veri kümeleri bir araya geliyorlar. Onlar bir araya gelirken bağlantılar kuruyorlar ve bunu bir zeka olarak ortaya koyuyorlar. Aynı bizim zihnimizin işleyişi de bu şekilde yapay zekayı kop-, yani yapay zekanın kopyalayıcı şekilde ilerliyor. Hatta jenerasyonlar içerisindeki etkileşimde biraz da bu bağlantısallıkla çalışıyor. Bağlantıya ve etkileşime geçtiğimiz her şey bize de bir gelişim noktası olarak yansıyor. Çünkü bir artı bir her zaman biliyorsunuz sinerjide üç ediyor. Geçmişinize doğru şöyle bir bakın şimdi. Hangi jenerasyonun, hangi ekolün ya da hangi coğrafyanın ürünüsünüz? Belki alaycı olarak gelebilir ama muhakkak etkileşim halinde olduğunuz, muhakkak sonuçlarından etkilendiğiniz bir jenerasyonunuz var. Onu keşfetmek ve değiştirmek, bundan sonraki gelişiminizde uygun alanı seçmek tamamen sizin elinizde. Nasıl Fransız devrimi Saint Germain sokaklarındaki kafelerden canlanmışsa, bir ülkenin insanları düşünceleriyle yeni bir yönetim anlayışını getirmişse, nasıl Kurtuluş Savaşımıza Cumhuriyet, fikirlerimiz aynı coğrafyanın ve neslin çocukları olarak bizde yeşermişse, bireysel tarihimizde ve yaşantımızda bu tip etkileşimlerin etkisiyle tekrar tekrar canlanıyor.
Kim bilir, belki dokunduğunuz her şey sizi yepyeni biri yapmak için hizmet ediyor. Videomuzun sonuna gelirken bugün sizlerle jenerasyonların etkisini farklı örneklerle paylaşmak istedim. Ve bakalım baştaki hangi sorulara cevap verdik? Hadi gelin bir göz atalım. Fazlası için her zaman sizleri yorumlarımıza <laughs> bekliyoruz. Ve yine bitirirken hatırlatıyoruz. Kanalımızdaki videolarımızı beğenip bizi takip ederseniz, değerli yorumlarınızı paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Sosyal medyanın da patronu her zaman söylüyoruz ki siz değerli takipçilerimizsiniz. Ve bizim de motivasyonumuz sizlerden gelen takipler ve beğeniler. Bir dahaki videoya kadar görüşmek dileğiyle esen kalın.